Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi dört yılında kullandığım okuma ajandamın turunu yapıyoruz. Buna İngilizce'de readingjournal gibi şeyler de söylüyorlar. Okuma ajandası diyorum ben genellikle. Nasıl böyle işte süsledim vesaire, okuduğum kitapları yazdım, onları anlatacağım. Öncelikle bu ajandaya ben böyle kaba taslak beğendiğim kitapları değil, hepsiyle ilgili bazıları hariç o an ne hissettiysem onları yazmaya çalışıyorum. Sonrasında da düzenleyip buraya geçiyorum. Keyif alıyorum. Çok fazla süslemeyle bu sene vakit kaybetmemeyi düşünüyorum. Bu sene bunu kullanmayacağım. Yeni bir ajanda alacağım. Bu yıl şöyle süslemiştim ben bunu geçen yıldan. Ocak ayından. Bu, bu ajandanın şöyle bir özelliği vardı. Böyle her ayı ayırmış. Ocak, Şubat, Mart şeklinde. Ben de buraya işte her gün ne okudum yazmaya çalıştım ama bazı aylar yazamadım. Hızlıca geçeyim. İşte hangi kitaba başladım vesaire şeklinde. Burada da böyle bir puanlama anahtarı yapmıştım. Aslında puanlamayı artık yapmasam mı diye düşünüyorum. Çünkü <laughs> birazcık böyle saçma da geliyor bir yandan ama iyi de oluyor. Hani öyle düşündüm. Genelde orta bulduklarıma üç değil üç buçuk puan <laughs> verdim. Bu arada bu çizelgedeki şeye de uymadım ama okuduğum kitapları şu şekilde ayırdım. Bu da okuduğum kitapların olduğu bir böyle genel bir sayfa. Ee, burada da benim kırk, kırk sekiz miydi? elli miydi? elli kitap hedefim vardı ama ben ulaşamadım. yirmi dört tane okudum. Onların isimlerini yazdım. Süs, gayet de güzel süslemişim bu arada. Bu sene de inşallah böyle güzel güzel süslerim. Burada da yılın kitabı var. İşte bazı aylar okuyamadım hatta ben. Ee, o yüzden böyle her ay okuduklarımdan beğendiklerimi yazdım. Hatta Mart ve e, Mayıs ayları, ayları boş geçmiş maalesef. O yüzden onları okuyamadım ama e, işaretledim yine. E, bu yılın en sevdiğim kitabı ise Karpatlar Şatosu olmuş. E, yine e, Jules Verne'in kitabıydı ve Jules Verne'i okumaya karar <laughs> verdim bu videodan sonra. Çünkü en sevdiğim Suç ve Ceza ve Karpatlar Şatosu arasında kalmışım. Ama son zamanlarda okuduğum kitaplar da çok güzeldi ya. Bir Kış Gecesi Masalı, Ayı ve Bülbül, yine Kuledeki Kız ama Suç ve Ceza klasik olduğu için ben onu ön plana <laughs> çıkardım sanırım. Çünkü anlamlı olmasından dolayı. Bu da bir bingoydu. Geçen yıl görmüştüm. Hangilerini yapmışım? İşte bazılarını yapmışım, bazılarını yapamamışım. Ee, böyle bir şey e, tasarlamıştım. Örneğin her ayın favori kitabını belirledim. Evet, yeni yıl için okuma listesi hazırladım. on iki kitap satın aldım. Hatta on ikiyi geçti. <laughs> Azaltmaya çalışırken arttırdım. İşte bir kitabı yarım bıraktım. Bu da oldu. Ee, böyle. Burada da okuduğum kitapları bu şekilde yazmayı tercih ettim. Ee, bunda şey, bu yanındaki bu renklerse şu başta bir şu kısma göre yaptım ama ben bunun çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Bu sefer yapmayacağım büyük ihtimalle. Çünkü türler de birbiriyle iç içe geçiyor bazen. Ne yapacağımı şaşırıyorum ve bir sürü tür var. Ee, böyle hızlı hızlı geçeceğim ajandamı. Okuduğum kitapları ayrı bir videoda çekmeyi düşünüyorum. Burada da bir plan yapmıştım ben iki bin yirmi dörtte. Kaç tanesini <laughs> okumuşum? Ben genelde planlarıma uymuyorum ama yine de okuduklarım var. Ee, kaç tane okumuşum? yedi tane kitap okumuşum. otuz iki kitap yazmışım. O yüzden bugün on altı, aman bu yıl on altı taneyle ben bunu sınırlandırdım. Çok fazla olmaması için. Makaleler <laughs> demişim. Sadece bir tane makale okumuşum. Ee, bir tane kitap kulübüne üye olmuştum. Çocuk neydi? Ee, her neyse çocuk kitapları okuyorduk. İsmini hatırlayamadım. Bunlar da satın aldığım kitaplar. Oradaki bir makaleydi bu da. Bir sürü, bir sürü seri okumak istiyordum ben ama ne yaptım? Sadece Kiki serisi. Bu Kiki serisinde devamı çevrilecek. Yani tam anlamıyla da bitirdim sayılmıyor. Sadece bunu okudum. Küçük Kadınları da iki bin yirmi beşe aktardım. Maalesef ki okuyamadım. İnce Mehmet'i de iki bin yirmi beşe aktardım hatta. Öyle oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ee, Ocak ayıyla başladım. İşte bu şekilde süslemelerle ayları, tabii bu sonlara doğru bu kadar güzel olmasa da sayfalarımı yine de sevdim ya. İşlediğim, yani süslediğim sayfaları sevdim, işlediğim demeyeyim. İşte favori kitabım, keşfettiklerim, okuduklarım, kaç kitap okudum. İlk aylarım çok verimli geçti ama sonra böyle bir kendini <laughs> toparlayamama durumu oldu. Hızlı hızlı geçiyorum artık çünkü çok sayfam var. Bu Ocak ayında okuduklarım. Bunları böyle hızlı hızlı geçiyorum. Şöyle yapayım, daha güzel çıkar. Kiki serilerini çok sevdim. Mutlaka <laughs> tavsiye ediyorum. Şöyle hızlı, çok da hızlı geçmeyeyim. Ee, La Fontaine diye bir kitap okudum. La Fontaine Orman Mahkemesi'nde. O da çok güzeldi. Ee, Şubat ayına geçiyorum şimdi. Şubat ayına bu şekilde okuduklarım. altı kitap ve sayfa sayısını yazmışım. En sevdiğim de Karpatlar Şatosu olmuş mesela Şubat'ta. Melodi'yi okumuşum. Melodi de çok tatlı bir kitaptı.
Çok Fatma Aliye'den Levai Hayat'ı okumuşum. Karpatlar Şatosu'nu okumuşum. Ee, Karpatlar Şatosu'nu gerçekten çok beğenmişim. beş puan vermişim. <laughs> Favori kitabım bu olmuş. Ee, Jules Verne'inmiş. Hatta yayın evi çok iyi değildi bunun. Ona rağmen çok sevdim yani. Belki de iyiydi. Bu kitap da çok duygusaldı arkadaşlar. Çok da tavsiye edeceğim bir kitap. Maviyi çok kullandım bu ve bu rengi. Sanırım kalemlerimden kaynaklı. Çok fazla yoktu şu e, tondaki kalemlerim. Şöyle. Bu da güzel bir kitaptı. Bu da bir çocuk kitabıydı. Bu da çok güzeldi. Mart ayına geçiyorum. Mart ayında gördüğünüz gibi sadece bir kitap <laughs> okumuşum. Ve favorime almamışım hiçbir kitabı. Ee, durun bir saniye. Hı. Bu kitabı okumuşum. Favorime girmemiş. Yani en sevdiğim bu ay okuduğum kitaplara girmemiş. Ee, Nisan ayı. Nisan ayını bu şekilde bir kitapla yine e, devam ettirmişim. Şöyle bunun süslemesini çok sevdim. Kolaj şeklinde yaptım. Bu seriye de devam edecektim. Edemedim ama merak ediyorum. Çok güçlü bir fantastik seri değil ama yine de fena değildi. Yine <laughs> videom duracak. Her neyse Haziran. Bakın Mayıs yok. Mayıs'ta hiç okumamışım. Çok ilginç. Ee, iki kitap okumuşum. Dev Şeftali ve Eyvah kitabı okumuşum. Eyvah kitap bu şekilde. Bu da çok güzel bir kitaptı bu arada. Dev Şeftali de çok güzel. Filmini de mutlaka tavsiye ediyorum. Kitabı okuduktan sonra sizlere. Temmuz ayı. Ee, Temmuz'un da Hayalperestleri okumuştum. Bu da çok tatlı bir süsleme oldu. Kitap da fena değildi ama sanki benim tarzım değil gibiydi. Şimdi videom duracak, devam edeceğim. Devam ediyorum tekrar video. Bu arada pazara yetiştirmeye çalıştım ama pazartesiye kalabilir. Bu Hayalperestlerdi. Farklı bir türdü. Ee, belki devamını okurum. Patti Smith merak ettim. Bu yıl adı çok geçmişti. Başka bir kitabını sevebilirim ama bazı ifadeleri hoşuma gitti gerçekten. Dünyanın İlk Günü. Bu da tarihi fantastik bir, e, fantastik değil, tarihi bir roman. E, şey Fatih'in İstanbul Fethi'ni anlatıyordu. Bu yazarın kitaplarını da sevdim ben. Beyazıt Akman. Yani akıcıydı bence, güzeldi. Ağustos'un e, kitabı ise Çisenti ve Çocuk Köstebek Tilki ve Atmış. E, Çisenti'yi çok sevdim. Nezihe Meriç'ten daha çok kitap okumak istediğimi fark ettim. Bu arada çok hızlı geçiyorum ama ayrı ayrı anlattığım bir videoda olacak. Belki yine hızlı geçerim, bilmiyorum. Dilini sevdim Nezihe Meriç'in. Böyle iki sayfa, hatta bir sürü alıntılarım olmuş. Bu Çocuk Köstebek Tilki ve At. Yine iki sayfa alıntı yapmışım. Buna da çok tatlı alıntılar vardı. Eylül ayı. <laughs> Gördüğünüz gibi kötüleşiyor sayfalar ama yine de olsun. Doğu Ekspres Cinayet de güzeldi. Ee, onu da sevmiştim.
Doğu Ekspres Cinayeti şöyle. Ama onun filmini izlemek istememiştim nedense. E, çünkü kitabı yeterince doyurdu. Böyle filmi bana sıkıcı gelmiş gibi geldi. Nedense öyle düşünüp izlemedim. Ekim'de Suç ve Ceza'yı okudum. Zaten Suç ve Ceza'yı okuduğum için <laughs> artık kendimi tebrik ediyorum. Utanarak e, bayağı geciktirmeli bir okuma olsa da belki de zamanı şimdiymiş. Çünkü e, derin de kavramlara değiniyordu aslında. Güzel bir kitaptı. Bazı yerleri yordu açıkçası ama e, gerçekten hayatınızda okumanız gereken kitaplardan biri bence. Ama hani çok da bence abartıldığı kadar mı, o soru işareti. Neyse ben çok böyle yorum yapmayayım çünkü e, onunla ilgili tekrar <laughs> video çekeceğimi söylemiştim. Kasım'da Martı Uçmayı Öğreten Kedi okumuşum. Bu da çok tatlı bir kitaptı. Çok fazla yazmamışım zaten. Aralıklı Bir Kış Gecesi Masalı serisinin bir ve ikinci kitabını okudum. Üçüncüyü yetiştiremedim. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Üç kitabıyla ilgili yorumlarımı paylaşacağım. Üçüncüyü vloglayamayacağım artık. E, kitap okuma vlogu yapıyordum normalde. Bir ve iki yaptım. İzleyebilirsiniz <laughs> kanalımda. Üçüncüyü yapamayacağım. Sadece toplu bir şekilde artık ne düşündüğümle ilgili bir video çekmeye karar verdim. Onu da bu şekilde artık böyle kafama ne geldiyse <laughs> o şekilde yazıyorum. Yani böyle şunu yazayım, bazı kitaplarda şunu yazayım, bunu yazayım diye düşünüyorum. Bazılarını böyle doldurup geçiyorum açıkçası. Bu da onlardan biri oldu. Benim bu yılın ajandası böyleydi. Bence şimdiye kadar tuttuğum ajandaların, okuma ajandalarının en iyisiydi bu. Görsellik açısından ve içerik açısından da bence iyiydi. Artı bunu da tuttum sayılabilir. Ama daha çok tabii bunu beğendiklerimi oraya geçirdim. Evet, videomu bu şekilde bitiriyorum. Ee, yine dediğim gibi video çekeceğim iki bin yirmi dört yılı okuduklarımla ilgili. Keyifle kalın, hoşça kalın.